Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün Modlu Survival'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün aralıksız bayağı bir oynadım. Şu an neredeyim bilmiyorum. Oyuna yeni girdim. Evet, bayağı kasıyor. Şu yeşil ışık bizim ev. Ve 683 puan yapmayı başardım. Hala kasıyor yani, saçma sapan. Tabii ki video dışında puan kasıyorum yani. Bu böyle puan kasmak en az bir kaç saatim bir bayağı saatimi harcıyor. Ne yapıyor bunlar ya? Bayağı saatimi harcıyor böyle puan kasmak. Görüyorsunuz zaten ben nereye gelmişsem artık. Evet, bayağı bir puan kastım. Hiç de kahraman kostümü falan falan çıkmadı. Evet, evim. Evime ne yaptım ben? Siktir git, patlama ya. Evimin önünde patlıyor bir de. Lan abi sen dur bir. Evet, şöyle kılıçla kıralım. Evet ve büyülü kılıç çıktı yani yine. Bak git. Heh. Şöyle. Evet, bir kapı kaldı herhalde. Bir kapı daha vardı da evde. Bak git bir. Sen de git. Balta çıktı, güzel. Nasıl ev lan? Abi dur. Abi. Oh. Kapı yapmam lazım. Mecburen abi şuradan bir tane, iki tane toprak kırıp kapı yerine koyacağım. Fakiriz yine. Burada patlama. Heh. Tamam. Bok gibi. Tamam şimdi. Bakalım ev dekorasyonu boklaşmış abi. Evet, hatta bazı şeyler, torçlar falan kaybolmuş ve Creeper geliyor, gir eve. Tamam. Şimdi meşhur kitabımızı alıyoruz. Flash. Flash. Bunu ve bunu almış oluyoruz. Kaldı bize 87 puan.
Evet, Flash'ı tamamlamamıza bir şey parça kaldı. O da tabii ki 300 bayağı şey satacağım şimdi. Tüm tier 1'leri satacağım abi. Sat. Sat. U tier 4. Sat. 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 Evet, sat sat sat. Güzel. Bayağı satacak şey oldu. Büyük ihtimal 200 ulaşır diye düşünüyorum. Atamadık. Evet. Evet, bana da 300'e geleceğiz gibime geliyor da. İnşallah. Abi yok, 300'e gelemeyiz ya. 200'e geldik, güzel. Hadi bir 300 flash için. Lan ya. Dur şu Joker falan. Acaba hepsini atsam mı? Aralarından flash'ı da atıyormuş. Evet, 300 olmasına az kaldı. Evet. Ve flash geldi. Flash geliyor. Flash. Flash botunu da aldık. Flash. Flash geliyor. Flash. Flash ya. Flash. Fena oldu. Fena oldu. Flash. Joker. Siktir git Joker. Flash geliyor. Flash. Bunu buraya koy. Yüzünü de buraya koy. Ve evet. Flash çok iyi oluyor. Evet, Flash. Evet, Flash çok güçlü. Çok manyetik. Çok manyak. Evet, Flash alınmış durumda. Flash deli gibi. Şöyle bir düzelteyim bunları. Çok iyi oldu Flash almamız ya. Flash alınıyor. Flash. Çok mutlu bir şekilde olan Doğukan. Doğukan. Flash'ı taktı. Dırırı dırırırı dırırı dırırı dırırırı. Of.
Yeah man. Flash. Biraz da yavaş gitseymiş iyi olurmuş. Evet, şu an yavaşladı. Yüzüğü çıkartak, tamam. Evet, Flash'ı almış durumdayız. Evet, oyun şu an öküz gibi kasıyor zaten. Oh yeah. Yavaşla Flash. Yavaş. Yavaş. Dur. Yavaş. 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 Tamam. Evet arkadaşlar. Flash'ı almış durumdayız. Şu an çok mutluyum. İnşallah sonraki bölümlerde de Flash'ı falan alabilirim. Ay, Flash'ı falan alabilirim diyorum. Devam ederim yani. Şunu Flash, bir dakika. Tak bakayım. Bunlar da tak. Evet, şu an en hızlı modda. Wow! Wow, motherfucker. Shit. Suyun üstünde de yürüyebiliyor ve lavda hiçbir şey olmuyor Flash'e. Evet. Yeter bu kadar Flash'le macera. Macera. Ve ölüyoruz abi. Tak Flash. La kapı yok. Heh. Lan. La biraz yavaş ya. Lan yavaş. Oy oy, nereye gidiyorsun ya? İyi, flash aldık, çok iyi oldu lan. Evet. Tamam abi. Şöyle yüzünü de al. Güzel. Yiyelim. Öleceğiz galiba. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü elin sonuna geliyoruz. Çok kısa sürüyor bölümler. Neyse arkadaşlar, bugünkü elin sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olun.